Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz.
Bugün hızlı kahvaltı. Merhaba. <laughs> Tipe bak, saçlar dağılmış.
<laughs> Bugün acele acele kahvaltı yapıyoruz. Altay'ı zar zor yatırdı Hakan az önce. Şimdi hemen kahvaltısını yapıp antrenmana gitmek istiyor Altay uyanmadan. Benim de işlerim vardı. O yüzden aslında kahvaltı yapmayacaktım. Sonradan kahvaltı <laughs> yapmaya karar verdim. Ve bakın ne yiyorum. O kadar lezzetli ki şu son günlerde tek bunu yesem bana yeterli oluyor.
Vallahi.
Geçen yeni bir ekmek üstü dipi deneyeyim dedim. Böyle hurmalı, labne peynirli ve körili karışım. Arkadaşlar o kadar lezzetli ki sizinle de muhakkak tarifi paylaşmam gerekiyor. Tatlı mı desem, tuzlu mu desem tam şey yapamadık Hakan'la ama çok lezzetli.
Böyle salamın yanına falan yenmiyor da ama tatlımsı bir şey. Sanki böyle kahvelen iyi gidiyor.
Aynen. Ne bileyim böyle şeyin yerini tutabilir belki.
Çikolata yerine.
Çikolata, Nutella veya reçelin yerini tutabilir.
Nutella yerine.
Çok lezzetli. Ben de şimdi kendime öyle iki ekmek yaptım. Yanına da kahve içiyorum. Arkadaşlar Hakan gitmek üzere. Ben de hemen üstümü değiştim. Spor kıyafetlerimi giyindim. Ben de biraz antrenman yapayım diyorum. Önce şimdi ısınmak için 20 dakika hula hoop yapacağım. Ondan sonra da karın egzersizleri yapacağım.
Ben gidiyorum, ben evde antrenman yapamam arkadaş.
<laughs> Tabii evde ne yapacağım? Ben ne bileyim hula hoop mu yapacağım?
Bana ağırlık lazım.
<laughs> Neyse hadi.
Bana ağırlık lazım kardeş. Hadi bay bay.
Git şeyini, kurtlarını dök gel. <laughs> Arkadaşlar ben antrenmanımı bitirdim bu arada. Spor yaparken özellikle hula hoop yaparken hep dizi izliyorum, yoksa <laughs> vakit geçmiyor. Altay hala uyuyor. Hakan da daha gelmedi. Ben de Altay uyuyor, hemencik hazırlanayım diyorum rahatçana. Hakan geldikten sonra da beraber çıkarız. Bugün biraz alışveriş merkezini gezmek istiyoruz. Ondan sonra da kayınvalideme davetliyiz. Bugün aradı. Canı lahmacun çekmiş. Lahmacun yapmak istiyormuş. Biz de lahmacun <laughs> yemeye davet etti. Biz de işte biraz AVM'yi gezelim dedik bugün Altay'la beraber. Ondan sonra kayınvalideme geçeceğiz. Arkadaşlar tam dişlerimi fırçalıyordum. Paşam uyandı. Karnı acıktı. Ben de ona şimdi hemen öğle yemeği hazırlıyorum. Böyle kremalı, sebzeli gnocchi hazırladım. Soğumasını bekliyoruz. Ondan sonra yiyeceğiz. Arkadaşlar bazen Altay'ın zekasına şaşırıyorum ya. Normal mi değil mi ben de bilmiyorum. Benden tuzu istiyor. Tuzu verdim. Ne yapacak ki merak ettim. Yemeğin içine döküyor. Benden göre göre. Evet bak buraya da döktük. Olsun ben sonra silerim.
Ben senin aklına, zekana kurban olurum aşkım. Evet anneciğim. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık aynen ve yola çıktık.
Yollandık yine.
Altay, Altay neredesin? Oo, burada.
Babacığım.
AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar. Evde o kadar çok kupon buldum ki üzerinde şey para var mı yani bilmiyorum ama bir deneyeceğiz. Zara'dan bir kupon buldum. Ondan sonra AVM'nin kendisine <laughs>
Tamam al senin süpürgen tamam.
Altay evden süpürgesiz çıkmadı bugün arkadaşlar. AVM'nin kendisinden böyle bir kart buldum. Bir de Hakan iş yeri 50 euroluk kupon vermiş AVM'de harcamak için. Ve en son gittiğimde New York'a hatırlıyorsanız bir şey iade etmiştim. Ondan da 7 euro kuponum var daha. Yani bugün bol bol alışveriş yapacağız.
Öbür kuponlar doluysa tabii, bence öbür kuponlar boş.
<laughs> Boşsa niye saklıyorum ben o zaman? Bir soralım. Ben normal boş kuponu saklamam.
Asıl sen saklarsın. Asıl senin öyle bir huyun var. Ben atarım, sen saklarsın.
Ama belki 1-2 euro vardır en azından. Yoksa ben atmışımdır.
Oo, o da bizi kurtardı kesin.
<laughs> Hadi bıdık. Burada istediğin kadar yürü. Neyi gördü? Işıkları. <laughs> Nasıl mutlu oldu ışıkları görünce baksana. Altay. Anneciğim ne var orada?
Hadi gel. Gel.
<laughs> Her şeyi ellemek istiyor değil mi?
Normal.
Burası şimdi Altay için cennet. Altay? Kuk! JD'ye girmek istiyor musun? Gel o zaman. Altay gel.
Altay gel. Gel babacığım buraya girelim yürü. Burada dükkan var. Yürü.
Hey! Hey! Nereye? Seni var ya. Hey! Nereye gidiyorsun? Ay! Anneciğim babayı bekle. Hey! Seni gidi var ya. Seni gidi bekle burada. Anneciğim babayı bekleyelim. <laughs> Arkadaşlar 2
Dağıttı ortalığı, yemin ederim dağıttı. Gitti bir de kızın yemeğini aldı elinden, tamam.
dakikada terkan içinde kaldım. Altay'ı şimdi böyle kveçiyle kandırdık. Öyle oturtturduk. Yoksa imkanı yok. Buradan hayatta ilerleyemeyiz diğer türlü. Ay, şimdi nereye? Zara.
Zara.
Zara. <laughs>
Zara'da bebek eşyaları da mı var?
Var ama o kadar pek seçenek yok. Online daha çok seçenek var. Yani bizim buradaki Zara maalesef ya, ama bizim buradaki Zara pek fazla büyük değil.
Ama online kullanamıyoruz o kartı maalesef.
O yüzden fazla seçenek de yok. Oo, tam vaktinde gelmişiz arkadaşlar. Lahmacunlar hazır, bizi bekliyor.
Ne yapıyoruz? Yiyoruz mu? Oo, her şey hazır.
Yiyoruz mu diyor.
Geç.
Yarım saat geç kaldılar.
Her şey çok lezzetli gözüküyor ve arkadaşlar çok lezzetli kokuyor.
Kaputt. Anlasser. 600 Euro. Habt ihr schon gegessen, Mama?
Annemin lahmacunun üstüne kimseyi tanımam.
Aynen.
Değil mi?
Siz yediniz mi?
Hayır oğlum, ne yiyeceğiz? Sizi bekliyoruz.
Tekrar ısıtıyor şimdi.
Isıtıyorum tekrar hemen.
Yapılacak bir şey var mı da?
Nein, hepsini hazırladım. Ha, salatayı karıştır.
Tamam.
Hemen tamam.
Salatayı derken
Ha, burada burada.
ne? Ach so.
Alter, Anne.
Ja, mit den Händen und Füßen deneyim.
Die kommt einfach aus dem Hinterhalt.
Ja, toll.
Egal.
Tamam yeter, biz beraber içelim, oder?
Beraber mi içeceksiniz? Sen al bu bardağı passt schon. Anne sen?
Ne diyeceksin abi?
O zaman Hatice sen bu bardağı al, okey?
Dauerhaft. Dankeschön.
Aber das wäre schön, ja.
Hakan dağıt. Dağıt dağıt. Herkes sıcak sıcak birer tane alsın hemen. Devamı geliyor.
Bismillah, komm.
Dur anneciğim. Ya tamam anne.
Bana da verelim bir tane.
Es ist heiß. Maschinenanlagenführer.
Hı, bunu da bu elinde tut. Tamam mı?
Der ist ja Meister, der hat ja Meisterstelle.
Ich will mein Stelle gar nicht aufgeben, ehrlich gesagt.
Güzel mi anneciğim?
Ich habe mir das über die Jahre so weggehen wieder neu irgendwo anfangen und lernen, bestimmt.
Hı, dur bunu sen bunu ye sonra vereyim, tamam mı? Hı.
Aber das ist echt gut geworden.
Der Chef.
Ya.
Vallahi çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Anne.
Hast du das mir erzählt? Die haben
Anneni istiyor mu?
Anneme de versene.
Wenn du siehst, meinst du, das Kanake, der ist sowieso.
Yemeğin iki tane koy kenara. Ye ye.
Der ist Millionär.
Yiyeceksin. Var çok da.
Die hat Angst, dass es ausgeht jetzt.
Evet annem, o senin sepetin. Kediler sepetin içinde arkadaşlar. Hiç çekemiyor. Altay hep bu sepetin içine giriyor normalinde. <laughs> Anneciğim onlar ne ne yapıyor ama? Altay yapma. Ne ne yapıyor onlar? Evet. Lahmacunlarımızı yedik. Ana buram ruj olmuş. <laughs> Doyduk çok şükür. Çok da güzel olmuş. Yemekler annemdendi. Toplaması da benden. Oo, arkadaşlar böyle bir yemeğin üstüne şimdi tabii ki çay içmeden olmaz. Bizimki kadar böyle şerbetli değil, kuru baklava.
Şerbeti az, fıstığı bol. Türk baklavacılarına duyurulur.
Deneyeyim bir, ben merak ettim. Ha?
Diye korkuyor.
Ben Hakan gibi değilim. Ben deneyeceğim vallahi, merak ettim.
Das ist echt voll geil.
Neymiş?
Baklava?
Nein.
Baksın canım kız çocuğu, Allah Allah.
Çok güzel. Harbi çok güzel.
Ist echt gut.
Hakan çok güzel, denemeyecek mi?
Cidden bizim
Nein, yemeyeceğim.
Bir dene lan.
baklavadan güzel.
Abi ich habe so viel Lahmacun gegessen. Ich kann nicht.
Das hat doch mit dem nichts.
Vallahi. Irgend so Anlass, dass man was bestellen kann.
Altay.
Cihan Altay'ı oynatıyor. Gel lan buraya.
Gel.
Gel.
Cihan Cihan.
Gelsene buraya.
Hadi dede. Cihan götürecek sizi. Hadi babaanne. Hadi bak.
Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti. Biz eve geldik. Altay'ı yatırdık. Altay bugün biraz uyumakta zorlandı. Nezle, burnu tıkalı, öksürüğü başladı. Ondan dolayı çok kolay uyumadı bugün. Biraz <laughs> yordu bizi. Hakan da bugün geçici olarak çalışıyor. Az önce işe gitti. Ben de yoruldum arkadaşlar. Altay bayağı <laughs> yordu bizi bugün. Size kısaca Zara'dan aldığımızı göstereceğim. Bugün yemeğe geciktiğimiz için alışveriş pek fazla yapamadık. Yani bizim kuponlar yattı. <laughs> Artık başka zaman kullanırım. Bu arada arkadaşlar fikirlerinizi yazar mısınız? Hakan'a göstereceğim yorumlarınızı. Bence ben Altay'ı gayet güzel giydiriyorum. Adam nedense <laughs> bir türlü benim kıyafet tarzımı beğenmiyor. Yani Altay'a giydiklerimi beğenmiyor. Ne giydirsem of bunu niye giydirdin? Şık giydiririm, of niye giydirdin? Rahat bir şey giydiririm, niye böyle pijama giydirdin? Kocacığımı bir türlü memnun edemedim. Ona kalsa aslında Altay'a gece gündüz böyle Nike, Adidas, Fenerbahçe eşofmanları giydirecek. <laughs> 3 tane kombin seçti Altay'a. Biri işte bu Snoopy seti. Böyle krem renginde bir sveter. Altına böyle kaki yeşil renginde eşofman. Onun dışında böyle yine rahat gri renginde böyle kort kumaşında bir pantolon. Bu da bu arada ucuzlamıştı. Bakın 5.99'a aldık biz. Bunun üstüne bu sweatshirt'ü seçti. Aynı şekilde yine gri. Ondan sonra bir de son olarak yine böyle bir rahat kombin seçti. Gri eşofman pantolonu. Üstüne de bakın bu hoodie'yi. Şöyle şapkalı, böyle şapkalı kazakları zaten hiç sevmiyorum arkadaşlar, hoodie'leri. Ceket giyerken çok gıcık oluyor. Beni çok rahatsız ediyor mesela. O yüzden Altay'ı da giydirmek istemiyorum. Hakan da aksine çok seviyor. <laughs> O da Altay'a giydirmek istiyor. Yani <laughs> böyle sürekli Altay'ın kıyafetleri yüzünden tartışıyoruz. Yani Hakan seçtiği kombinler bunlar. Bir benim giydirdiğim kombini puanlayın. Bir de Hakan'ın seçtiği <laughs> kombinleri puanlayın. Ona göre bakalım <laughs> ne diyeceksiniz, bakalım sizin fikirlerinizi alalım. Dediğim gibi Hakan'a muhakkak göstereceğim. Bir dahaki videomuzdaki kombini de kazanan kişi seçecek. <laughs> Benden ama arkadaşlar bugünlük bu kadar.
Videoyu burada bir bitirmeyeyim. Bugün günlerden cuma. Yarın da belki çekme imkanım olur. Olursa vlogu devam edeceğim. Olmazsa artık vlogumu yarın bitiririm arkadaşlar. Ben şimdi makyajımı sileceğim. Yalı Çapkın'ın yeni bölümü çıktı. Onu izleyeceğim. Şimdilik iyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Biz Altay'la sabah erkenden uyandık. Bütün evde süpürgesini aradık arkadaşlar. <gasps> Yavaş anneciğim yavaş. Ara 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 bulamadık. Sonra düşündüm taşındım. Aklıma geldi. Altay'ın süpürgesini arabaya götürdü. Şimdi de gittik garaja. <laughs> Sabahın köründe Altay'ın süpürgesini aldık geldik. Bu arada bakın bu da dünkü takı. Altay'a giydirmek istedim. Bakacaktım oluyor mu olmuyor mu diye. Çıkarmak istemiyor artık. Köpek gözlük taktı dedim. Bir hoşuna gitti, bir hoşuna gitti. Çıkarmak istemiyor. Neyse şimdilik bir üstünde kalsın, sonra yıkamaya atarım artık. Değil mi? Zaten pisleteceksin şimdi. Biz çünkü kahvaltı yapacağız şimdi. Zaten üstünü pisleteceğiz. <laughs> Ben de bir taraftan evi toplarken Altay da diğer taraftan evi dağıtıyor. <laughs> Ne var orada? He? Bu arada arkadaşlar benim tezgahım böyle açık renkli olduğu için bazen çay kahve lekeleri kalıyor ve siniyor. Bir kere silmekle veya normal bulaşık deterjanla silmekle gitmiyor. Ama neyle kolaylıkla çıkıyor biliyor musunuz? Böyle Klarspüler'la. Onu mesela bakın burada da bakalım çıkacak mı bu? Ha, bu çıkıyormuş. Ama şurada mesela kahve makinesinin altında çok kahve lekeleri siniyor. Onlar bir kere silmekle veya normal deterjanla işte çıkmıyor. Bir kere böyle Klarspüler'le üstünü sıkıyorum. Birkaç saniye bekletiyorum. Siliyorum ve tertemiz oluyor. Şimdi Altay'la birlikte hazırlanacağız. Altay, Zähne putzen yapalım anneciğim. Önce dişlerimizi fırçalayacağız. Sonra saçımızı tarayacağız, tamam? Önce diş fırçalayacağız. Bu Altay'ın diş fırçası. Evet. Diş macunu da sıkalım. Ya sıkalım mı gel? Diş macunu da sıkalım. Şimdi sen bir dişlerini fırçala. Ya. Anne de fırçalayacak. Annenin diş fırçası burada. Şimdi ikimiz diş fırçalıyoruz. <laughs> Altay, tamam hadi gel şimdi anneye krem sürelim. Hadi gel. Nasıl da hoşuna gidiyor. Bunu ver bana şimdi. Ver. Otur o zaman. Otur. Anneye krem süreceğiz, tamam. Bekle. Elin temiz mi? Bakalım bir. Eline bakalım. Ya temizmiş. Şimdi. <laughs> Bir de buraya. Upsala, bitti. <laughs> Hah. Tamam. Şimdi elini böyle yap Altay. Aa, ağzına sokma, ağzına sokma. Şimdi böyle yap elini. Şimdi sürelim kremi. <laughs> Saçımızı tarayalım mı anne? Hı? Evet, saçımızı tarayalım. Tarak al. Tarak al anneciğim. Saçımızı tarayalım. Hı hı. Aferin. Ya saçını tara. Ben de tarayacağım saçını. Annenin saçını tara. Tara. Tara annenin saçını. Arkadaşlar ben Altay'la birlikte hazırlandım. Daha doğrusu Altay beni hazırladı. <laughs> Şimdi onu öğle uykusuna yatırdım Hakan yanına. Hakan gecelikten geldiği için hala uyuyor. Dediğim gibi Altay'ı onun yanına yatırdım. Ben de şimdi çıkıyorum. Mile ile görümcemle buluşacağım. Ufak bir işimiz var. Onu halledip eve döneceğim. Arkadaşlar ben eve döndüm. Mile ile işimizi hallettik. O sırada Altay da uykudan uyanmış. Eline eski kameramızı verdim arkadaşlar. Bayılıyor. Hakan da bu arada uyanmış. Ve aynen Smart almıştık Hakan'ın <laughs> işe gidip gelmesi için.
Arabam bozuldu arkadaşlar, arabam. Minik fareme nazar değdi.
O da çalışmıyor. Ona da yedek parça sipariş verdi. Onunla uğraşıyor. Evet. Ben de Altay'a yemek ısıtıyorum. Arkadaşlar aradan biraz vakit geçti. Misafirlerimiz geldi. Kardeşim ve arkadaşı.
Altay gol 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 gol.
Hep beraber yemek yiyoruz.
Altay gol.
Onu hazırladım.
Altay.
Pek fazla da çekim yapamadım <laughs> bugün.
Gol. Vur. Hep beraber.
Altay'ın da yavaş yavaş uykusu geliyor, sersemleşti iyice <laughs> düşüp duruyor.
Oh. Baksanıza be Allah aşkına. Bak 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 düşüp duruyor.
Hah. Hadi Hakan oturalım, yemek soğudu.
Ne yapacaksın Altay'ı, ne yapacaksın?
Kardeşim ve arkadaşı gitti. Altay'ı yatırdık, etrafı toparladık. Akşam oldu. Hakan da birazdan işe gidecek. Gitmeden önce bir de geçen çekindiğimiz resmi Instagram için editleyecek. Ondan sonra kısaca dinlenip uzanıp işe gidecek kocacığım.
Çok aktifsin kocacığım.
Evet. Ben de ama öyle yani. Beni de küçümseme. Sabahtan beri ayaktayım.
Aynen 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 aynen.
<laughs> Neyse arkadaşlar, vlogumuzu burada bitiriyorum. Umarım vlogumuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bizi bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.